İsterseniz zaman kaybetmeden erik suyu tarifimize geçelim. Doğal erik suyu tarifimiz sizler için hazır. İyi seyirler dilerim. Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere doğal erik suyu hazırlayacağım. Bunu da evimizde rahatlıkla yapabiliriz. Hiç şüpheniz olmasın. Burada 2 kilo 600 gram kadar eriğim var. Şu anda 1 litre su boşaltıyorum. 1 litre daha ekliyorum. Gördüğünüz gibi eriklerin üzerine su bastı ama bunun yetersiz geleceğini düşündüğüm için yarım litre daha su ekleyeceğim. Bu suyun yeterli geleceğini düşünüyorum şimdilik. Eriğimi ocağa alabilirim. Eriğimi ocağıma aldım. Kaynamasını bekliyorum. Hafif hafif kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi suyun rengi de değişti. Ben buna şimdi biraz toz şeker ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Daha sonra bakacağım. Ekşilik durumuna, tatlılık durumuna göre tekrar ekleme yapacağım. Eğer erikleriniz çok tatlıysa fazla şeker eklemenize gerek kalmayacak. Ama benim erikler ekşi olduğu için şeker eklemek zorunda kaldım. Çocuklarınızın veya da sizlerin sevdiği ağız lezzetinize göre, şeker oranına göre ekleme yapabilirsiniz. Ben şimdilik bir su bardağı ekledim. Gördüğünüz gibi rengi harika oldu. Bu erik suyundan muhallebili tatlı yapmayı düşünüyorum. İrmik tatlısı. Onu da inşallah sizlerle paylaşırım. Şimdi kaynara çıkmasını bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi kaynara çıktı. Şimdi ben bunun altını kapatacağım ve süzeceğim. Evet, yeterince kaynattık. İsterseniz bu şekilde süzersiniz.
Böylece doğal suyunu elde edersiniz. Gördüğünüz gibi suyumuz hazır. Yok, ben böyle değil de posasını çıkarmak istiyorum derseniz, ben daha çok posasını da kullanmak istediğim için şöylece ezerek posasını çıkarabilirsiniz. Böyle daha lezzetli oluyor. Hem posasını da kullanmış olursunuz. Çok olur, ben bunu hemen tüketemem diyorsanız hemen ne yapıyoruz? Sıcak sıcak kavanozumuza doldurup ağzını kapatıp ters çevireceğiz. Daha sonra da istediğimiz zaman çıkarıp çocuklarımıza rahatlıkla içirebiliriz. Doğal doğal. Çünkü hazır meyve sularının içinde katkı maddesi olduğu söyleniyor. Bizler de en iyisi şöyle yapalım. Çocuklarımıza rahat rahat içirelim. Evet. Sıcak sıcak ne yapıyoruz? Ağzını hemen kapatıyoruz ve ters çevireceğiz. Gördüğünüz gibi doldurmuş olduğum şişemi şöyle ters çevireceğim. Üstünü de şöyle bir şeyle örtersiniz. Daha büyük bir örtü kullanırsanız. Kenara korsunuz, orada soğuduktan sonra düz çevirir ve serin bir yerde muhafaza edersiniz. Gördüğünüz gibi erik suyumuz hazır. İsterseniz sürahiye doldurup hemen içebilirsiniz. İsterseniz gördüğünüz gibi kavanozlara doldurup sıcak sıcak ters çevirip daha sonra içebilirsiniz. Bizim tarifimiz bugünlük bu kadar. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Değerli yorumlarınızı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim. Sağlıcakla kalın.